Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A V M'ye gideceğiz. Böyle birkaç e, Asel'in eksiği vardı, onları alacağım. Birlikte bir şeyler yaparız diye düşündüm eşimle. Zaten böyle çok kalabalığa girmek istemiyoruz ama A V M'de zaten bir iki mağazaya girip hemen e, alacaklarım belli zaten az çok. Onları alıp hemen çıkmayı düşünüyoruz. Size de böyle çekebildiğim kadar bir vlog çekeceğim. E, Gittiğimiz yerde inşallah görüşürüz. Şu an benzinlikteyiz. Benzin alıyoruz. Asel kuş. <laughs> Tabii ki o da orada. Asel. Dışarıyı izliyor. Sağdan soldan geçenlere bakıyor. Gittiğimiz yerde de görüşürüz inşallah.
Önce havayla sol şey yapıyor.
Ne yapıyor? <laughs> Kamerayı çevirince niye sustun aşkım?
Önce havayla gönderiyor, sonra
Şimdi kurutmaya geçti galiba.
aynen.
Şu şeyler çok güzel siliyor ya. Bezler. Evet, makinemize kahve almaya geldim. Burada dört al üç öde kampanyası varmış. Şuradaki kahveden alacağım. Bunu denemiştik. Böyle sırayla deniyoruz. Artık hangisinin aromasını tutturabilirsek onu alacağız inşallah.
Benim kahve makinesinde olmuyor bunlar.
Şu kutuyu çok beğendim ama yani fiyatı biraz fazla. Biraz değil, bayağı fazla. yüz yetmiş lira fiyatı. Şu e, sütlüğe bayıldım. Gerçekten çok şık duruyor. yüz yirmi lira. Bunları böyle indirimde yakalayabilirseniz çok güzel olur. Şöyle bu Ikea'nın kaşığına benziyor. O da yetmiş liraymış. Bir de şu kutunun böyle e, tepsisi var. Bu da yüz elli liraymış. Bu Tchibo'yu gerçekten çok beğeniyorum. Böyle değişik şeyler bulabiliyorsunuz burada. Mesela şu bardak çok güzelmiş.
O viski olmuş bak.
Bu Amerikan servisler altmış liraymış ama böyle dörtlü bir şekilde. Bunlar online'da çok e, sık sık indirime giriyor. Oradan böyle takip ederseniz çok daha uyguna alabilirsiniz. Şu gold'u mesela çok güzel. Evet, Tchibo'nun bıçakları da çok güzel. Şu bıçaktan bende vardı. Bunu çok beğendim aşkım. Çok güzelmiş değil mi?
Güzelmiş.
Nida Hanım lütfen. Ay şuna bak. Asel.
Asel. Aa.
Çok tatlı <laughs> ama asla kafasında bir şey durdurmuyor ki.
Asel. Pişt, babacığım. Bana bak bana. Aa, baba. Asel. Aa. Bak. <laughs>
Bunlar da çok güzelmiş değil mi? Şu aşkım. Çok tatlı.
Evet.
Buna benzer bir gömleği var ama bence bu da güzel.
Güzelmiş o da.
<laughs> Bu da olabilir. Beğendiğim bir şey yok ya. Of, her defasında onu buldum zannediyorum. Ama bitmiş maalesef.
Asel ne yapıyorsun kızım?
Asel'in, tam Asel'in ayağına göre. Bence ya biraz büyük olabilir, yirmi numara. Asel bunlar güzel mi aşkım?
Aa, Asel.
Çok gü- güzelmiş değil mi? Çok beğendim.
Yürüyor olsa çok güzel durur aslında ayağında.
Evet, etiketi koparmışlar, fiyatı yazmıyor. Ay çok güzelmiş ya.
Şey var mı bir büyüğü bunun?
Bayıldım. Bir tane var orada. Başka yok. Baba istiyor.
Hı.
Çok şirinmiş ama çok beğendim. Şundan da alabilirim diye düşünüyorum. üç altı değil de.
Bana bak bana Asel. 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 Kızım. Şşt.
Asel'in bedeninin olmaması peki?
Dede.
Allah tarafından bana bir yardım. <laughs>
Buldum diyormuşum. Yok. Vallahi yok bedeni.
Benim burada birkaç tane tanıdık var. Biz gelmeden önce onları ayırttırdım o zaman.
<laughs> Bütün herhalde şey dokuz on ikiyi kaldırttın aşkım.
Kaldırttırdım. Hepsi.
Dur bir saniye burada.
He?
Ben sepetime astıklarıma bir bakayım çünkü beğendiklerimin hiçbirini burada göremiyorum. Bak bunları çok beğeniyorum ama baksana aşkım.
Bunlar yıkandıktan sonra yıka
Bitlenmiş, şu an bile bit, mağazada bitlenmiş.
bitlenmiş deme de bilmeyenler anlamaz.
Yani ne derler ona?
Pamuk, pamuk.
Tüylenmiş. Tüylenmiş.
Şunlara bak Zeynep. üç yüz mü bunlar?
Ay maşallah.
Maşallah.
Göstersene bir onları.
<laughs>
Baksana maşallah. Hadi gidiyoruz. Hadi ödeyelim onları, gidelim. Şimdi size çanta alacağız, suluk alacağız. Bak böyle düz bir şey de alabilirim aşkım. Evde giymelik.
Yani olabilir. Büyük ama o.
Büyük tabii canım.
Ben çok bağırmadım aslında ama.
Bunu da mı kaldırttın?
Ben çok bağırmadım aslında ama nasıl duyuyor?
Duydu ama. <laughs> Annesi duydu.
Annesi mi? Bak bunlar da çok hoşmuş ha Zeynep. Baksana bir. Zeynep.
Ha, bunun erkek ayakkabısı ama çok güzel. Kız da giyebilir yani.
Asya.
Şu da çok tatlıymış.
Evet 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 evet.
Çok tatlı değil mi? Çok beğenmiştim internette bunu.
Hadi ver. Ver bana. Ver bana hadi ver. Ver.
<laughs>
Versene bana. Hadi ver.
Eşek ya. Şunları gösterecektim size. Üç rengi var ama kararsız kaldım. Hangisini alayım bilemiyorum. Sarı, pembe ve gri var. Babası hepsini al diyor ama ben yine de öyle şey yapmayayım dedim. Bir tanesini alayım dedim.
Evet.
Oy oy tabaklara benzer tabaklar var böyle Zara Home'da. Şöyle ikili kaşıkları var. on lira. Tabağı da yirmi lira. Bir de böyle üçlü kaşık var. Kaşık, çatal, bıçak seti. Bu da kırk liraymış.
Şu sepetleri de çok beğeniyorum. İnternette indirimi bekliyorum. Onlardan da alacağım. Bir de şuradaki tezgah üzeri ürünlerine bayılıyorum. Böyle bu şekilde fırçası da dahil olmak üzere. Ay bu da çok güzelmiş. Di- bunu daha çok beğendim diğerine göre. Bunu daha çok beğendim Di- diğerine göre. O sanki biraz büyük yani büyük gibi duruyordu, evet. Ama çok güzel o da. Hayır hayır hayır. Hayır, ağzınızı sokmak yok. Hayır olmaz. Oo. Onu da çok beğendim elindekini. Ama bu çok güzel durdu.
Ama ne kadar olduğu yazmıyor.
Onun mu? Orada vardı. On, onda da mı yazmıyor? Bak bu da çok güzel. Bu sene moda zaten bu oduncu gömlek tarzı montlar. Ne yiyorsun aşkım sen? Ne yiyorsun? Evet. Yemek yiyeceğiz. Eşimi bekliyorum. Şöyle bir yere koyayım size. Aşkım o plastiklerle kesebiliyor mu? <laughs>
Alacağım elimle yiyeceğim ya.
Bakayım. Küçük bir lokma almışsın. Asel. Asel. Ne yapıyorsun? <laughs> Asel. Önlüğündekileri yemeye mi çalışıyorsun? Evet. Yine bir Asel Kuş'a alışveriş. S Y iki'nin bu serisine bayıldım gerçekten. Böyle bunlar böyle takım halinde. Altlı üstlü. Ve fiyatları da gerçekten çok uygun. Bu e, ne kadardı?
Fiyatını bulamadım şu an. Yani yetmiş beş lira sanırım bu. Bu grubun hepsi çok güzel gerçekten. Mesela şu. Sonra bu. Çok tatlılar. Işıktan biraz farklı çıkıyorlar ama çok güzeller. Birkaç tane daha böyle beğendiğim bir şey vardı ama şu an mağazada yok onlardan. Onları artık internetten söyleyeceğim. Hani görüp alayım diyordum ama şu an burada kalmamış. Onları internetten halledeceğim. Böyle birkaç bir şey böyle bunları kombin yapmaya çalıştım ama eşim namaz kılmaya gitti. Onu bekliyorum. O gelsin, böyle içinden artık onunla karar verip alacağım. Gerçekten güzel şeyler var. L C Waikiki'de bebek bölümünü çok beğeniyorum. Mesela şuna, Zara'da buna benzer bir tulum vardı. Fiyatları gerçekten çok çok farklı oluyor. Yani bebek zaten çok çabuk büyüdüğü için e, hani böyle sık sık alışveriş yapılmıyor. Yani biz diyoruz ki her defasında hani bitti bu sefer artık uzun bir süre çıkmayız falan filan ama o kadar çabuk küçülüyorlar ki. Şu seriden bir tane daha beğendiğim vardı. Onu gösterecektim ya. Ama şu an bulamıyorum. Bir saniye. Ve A V M o kadar kalabalık ki gerçekten aslında biraz da çekiniyorum yani bu kadar kalabalıktan ama Asel'in gerçekten artık ihtiyacı vardı yani bir şeylere. O yüzden çıktık. Ben şu montu da çok beğenmiştim gerçekten, şuradaki. Şu an çok yanaşmayayım oraya. Şu da böyle yumuş yumuş dışı.
Sarı mı alalım?
Evet. Ayağımda derman kalmadı gerçekten. Botlar ayağıma vurdu. Şu an eve gidiyoruz. Ee, en son Madame Coco'ya girmiştik ama oradan bir şey çekemedim. Çünkü eve halı falan bakıyorduk oradan. O yüzden. Niye öyle yaptın aşkım gözüne? Ha? Bu maskeyle konuşamıyorum. Zaten maskeyi de doğru düzgün takamıyorum. Ayağım çok acıyor. Eve gidince görüşürüz.
Saçı.
Çukurda benim ne işim var ya?
E, setlerine giden, setlerine giden ben miyim?
Aslında benzemiyorsa ne olayım var ya. <laughs> Bak.
Evet, YouTube. <laughs>
Video çekiyor, video.
Beni atmazsın herhalde.
Sökme, sökme.
Atıyorum.
<laughs> Sökme, video çekiyor.
At, atacağım da bak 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 video YouTube dedim, bak ufak ufak nasıl gidiyor içeri bak.
Payı, payımı alırım.
<laughs>
Payımı alırım.
Yani o asla
Payımı alırım.
Ya bir yürü git Allah aşkına.
gözükmez internet ortamında.
Nugget yerken çekiyorum payımı alırım diyor.
Yine anaç ruhumla herkesi doyuruyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Aslıcığıma geldik, eve gitmedik. <laughs>
Tabii ki.
Her her alışveriş sonrası.
Tabii ki. Olduğu gibi.
Aynen. Ay burada canım lokmalar var. Sensiz yiyemedim kanki. <laughs> Boğazımdan geçmedi, paket yaptırdım burada.
Serhat, Serhat yemiştir ama.
Burada yiyeceğiz. Yok o da yemedi gerçekten.
<laughs> Yemedi mi?
Dedi ki onlarsız şey yapamam.
Ha. Bakalım.
Biz tatlı aldık ama işte arkadaşım <laughs> makarnayla nugget dedi.
Yemek, yemek telaşındayım.
Burada da sakat <laughs> oğlumuz.
Siz ne yapıyorsunuz?
Hazır. Hazır mı her şey?
Şaş şaşırdınız mı?
Gelin.
Ha, şaşırdık.
Kim gelmek istiyorsa gelsin.
Halı sahada kendini sakatlamıştı arkadaş. Her hafta biri sakatlıyor kendini.
Sinan geçen hafta da Ömer mi kaşını yarmış ya?
Ha, dört dikiş attı.
Aa. Tüh.
Ya şerefsizler ya. Ulan nereden aklınıza geliyor ya?
Trump'ın kendisi var yani hareketleri de.
Bitcoin de Sinan
Ben
Asel,
uçtu lan.
kaldırmıyorum ha.
Bitcoin de uçtu.
Asel ne yapıyorsun Asel?
Kaç olmuş?
iki yüz şey yok pardon iki yüz iki yüz yüz otuz küsür lira.
İşte her gün bunu alırsan Burak zayıflarsın.
Ben zayıflayacağım.
doksan, yok seksen yedi idi.
yüz otuz altı mı? yüz otuz.
seksen yedi idi lan.
E, orada Riva'da konuşacağım ya.
Vay ananı avradını.
Otur şimdi. Otur, oturduğun yerden oyna.
Telefona gidecek. Ya da biberona.
Ay tamam.
Devirmez devirmez onu.
Buraya taktı o ya.
<laughs>
Neydi lan onun ismi?
Bak Burak ne kadar efendi oluyor. Bak kamera kayıtlı ya. <laughs> Burak'a bak ne kadar mülayim bir çocuk.
Joe Biden.
Kamera kayıtta ya, hemen kendini düzeltiyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Kızım ne yapıyorsun Asel?
Niye ben yiyemayım bunu?
Burak ne yapıyorsun?
Önce herkes bir tane yesin, kalanını paylaşırız.
Kalanı onun kalanını sekize böl, tamam mı?
Hayır. Önce Zeynep getirdiğin tattan bir tane yiyorsun kanki.
Tamam, çok teşekkür ederim.
bir, iki, üç,
<laughs>
Serhat.
dört, beş, altı, yedi.
Ben koklayayım, bana yeter.
Ben sana dedim orada yiyelim diye. <laughs>
Bak payına düşen bu.
Bir tane lokma yiyoruz ya.
Oğlum bu şey gibi lan. Petrol ofisi reklamı vardı ya, koklatıyor abi diyor elli liralık al diyor.
İki saattir kokluyor.
Ben yemiyorum ya, seni al.
İki saattir kokluyor
Yok yok, ye ye.
Ben yemiyorum.
sadece.
Ye, ben koklayayım.
Şş, bana bak sen neyin ne işin bu?
Ben ben kokluyorum zaten.
O zaten o zaten görsel oğlum.
Oh lokma çok güzelmiş. <laughs> Sen de kokla verelim sonra.
Neyin ne?
Elden ele.
Neyin rejimi lan bu?
Çocuk var ayağının altında.
Yeter.
Cengiz, Cengiz, Cengiz'den al. Cengiz fazla kokladı.
Sen de kokla Sena.
Fazla kokladı.
O fazla kokladı o.
Kokla canım.
Ver ikisini de ver. İkisini bir kokluyor.
Sağlı sollu.
Oo, ikisini bir
Hadi herkese bir
Kombo yapacağım.
kokladı ha.
tane.
Ben yemiyorum, yemiyorum. Sena'ya verdim ben.
Niye?
Ya bırak onu ya, yemiyormuş.
Yemiyorum o zaman tamam.
Israr etme.
<laughs> Hadi gel.
Ver ben yiyeyim bari bir tane daha.
İkisini ye istersen.
Hayır bir tane.
Sen ne yapıyorsun?
Bugün çok yedim.
Şey.
Sen şuraya gel.
Bana bak, sen neyin rejimi bu?
<laughs> Ben görüşürüz. Üç dört tane kaldı.
Salı günü ön, ön sağlığa gidiyorum. Bekçi.
Öleceksin sen.
Yok kırk.
Birkan koşarak uzaklaş buradan.
Ay.
Tat koku var mı lan? Ağzının ortasına vurur.
Oğlum tat kokumu görmedim. Beş tane kere. Selam ver kameraya, korona.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben gideyim lan harbiden.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Git git test, test yaptım.
Şu saatten sonra gitsen de gitmesen de bir.
Tamam da ne sen neye day Hayır hayır neye
Ya ne yüzünüze mi öksürdüm, ne olacak sanki?
<laughs> Az önce onu da yaptın.
dayanarak buna bu varsayıma kapıldın şu anda?
Ateşim olduğunu hissediyorum.
E ne ama ne yaptın bugün?
Vallahi kim bilir nereye gitti.
Nereye girdin? Ay pisliklere bak hemen baş gülüyorlar. Git çamaşır suyuyla çalkala ağzını git.
Korona el salla.
Çamaşır, çamaşır suyuyla çalkala ağzını.
El salla korona.
Rakı var mı?
Sirke var.
El salla.
Sana sakatım köpek oldu.
Rakı var mı? Ağzımı çalkayayım.
El salla.
Çamaşır suyu var.
Anlamıyor.
Sirke var.
El salla.
Şu an kayıtlara geçti.
Oraya el salla.
Güzelim.
Kameraya.
Eyvah.
Korona.
Cengiz.
Cengiz yeterince korktun mu oğlum?
Cengiz.
Cengiz'i çeksen Cengiz'i.
Cengiz'i çeksene bir.
Cengiz.
Kızardı bozardı ölüyordu az daha.
Bakayım nerede dezenfektan?
Aslı.
Kalbini
Cengiz'i korkutuyoruz, bir şey oldu yok ya.
Sık ağzını, sık ağzını.
Cengiz.
O değil, Cengiz değil, Aslı korktu.
Şimdi versene şunu.
<laughs> Sen neye dayanarak bunu söylüyorsun?
Hayır, o ciddi, çünkü o ciddi.
Ama evet şimdi durup dururken ateşim çıktı falan diyor.
O ciddiye aldı aslında.
Ver bakayım ben.
Ben ciddiye aldım.
Sık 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 her yerine sık.
Ya saçımın şeyini bozacağım.
Aç, açıcı kanka bu, açıcı.
Bak elimi yüzümü yıkayayım diyor çocuk.
Kola. Lan yok oğlum yok, şaka yapıyorsun.
Ay. Evet, siz de dezenfektan.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu kaç kişi yiyecek?
Yalnız bu.
Valla ben Sinan'a sordum. Sinan bana dedi ki biz biziz dedi.
Sessiz ol.
Siz içeri gidin ben yiyeyim bunu.
İçeri ben ben bir geldim elli kişi.
Görmediniz siz.
Bana bak.
İçinde.
Bir taneyi yediye böl, tamam mı?
Kızım baksana.
Oğlum ben hayır ben zaten kişi başı üçer tane aldım, on iki tane
Bakabilir miyim?
Ay
var.
Bakabilir miyim?
gerçekten mi?
Aslı.
Hayır gösterme, gösterirsen
Hepimiz üç tane mi yiyeceğiz?
Evet öyle aldım ben normalde.
giderim.
Öyleydi ya. Sen niye
Ne
Ay, ama altı yedi parça var bunda.
gösteriyorsun?
Yok.
Öbürkünde de var.
Neden göster?
Onu bir tanesini bana almış Serhat.
İki tane aldım.
Bir tanesi de Sinan'a.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Bir
Öyle bir şey yok.
Bu ne?
taneyi yediye sekize böl.
Bu sıktığınız neydi be?
Tane, ha bir tanesini.
Geri kalan bize.
He he.
Ha aynen. Öyle yap.
La hiç bölmesin, yesin bir tane. Ne anladım ben o
Yiyelim.
Hayır
Hayır
çukur bir şey.
oğlum, oğlum göz hakkı denen bir şey var.
sizin için. Siz ufak parça yiyeceksiniz. Biz büyükleri.
Bunun gözü
Allah razı olsun.
Tabii canım.
göz değil. Bunun gözü göz değil lan.
<laughs>
<laughs> Valla çok sağ ol ya.
Bunu bunu bunun gözü göz değil.
Serhat sen de var almıyorsun almıyorsun alacağın zamana bak.
Harbi vallahi var ya düşünün.
Bunun gözünün lan siz ne boş kalmıyor ki?
E geçen geldiğinde de aynısı oldu.
Neyse. Yine doluydu.
Niye böyle oluyor bu ara?
Allah Allah bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Almaz almaz alacağı zaman.
Cengiz nerede Cengiz?
Hususi aradım ben. Sinan ne yapıyorsunuz dedim.
Cengiz
Ve sen beni arayacaksın.
Misafiriniz var mı dedim. Seni arasam da kapıyı mı kilitleyecek?
Bunların konuşması asla bitmeyecek.
Ne yapıyorsun?
Misafiriniz var mı dedim. Eve bir